Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Gülşen. Bugün sizlerle birlikte Sonic, e, Metal Sonic modu oynayacağız daha doğrusu. Ama aşırı ama efsane. En son bir tane kankama bakayım dedim. Blink Emre diye birisini tanırsınız herhalde. Ona yazmış. Hmm, işte bismillah. Bir de bu su geçirmiyor robot. Bence yani çivileri de bassan ölümsüz sayılır yani bu. Ama efsane kasıyor şu anlık. Şu an G G modda tablet. Hop hop. Hop hop. Hop. Bir karı karı karı. Bu arada yanlış anladıysanız özür dilerim. İt gibi adamsın ya. Zaten normalde iki dakika dayandık. Video bu arada kısa bir dakikadan oluşacaktır. Hop hop. Hop hop. Video kısa dakikadan oluşacak zaten normalde beş altı dakika falan. Tamam. Hoppa. İt gibi adamsın kardeşim. Hop hop. Eh. Mert Gülşen kasa basar ve altınları yere. Evet, ben senin helikopter tutacağım. Atacağım mavi helikopterin anasından tutayım, babasından tutup sülalesine kadar. Mert küfür. Aba baba sakın yapayım deme. Sıçarım ağzına. Yine. Yine yangınlar, yine ben.
Bu arada üç farklı tane stage var. Ah, gel gel. Sen gel gel. Sen gel gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Hop hop. Hop hop seke seke. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop seke seke. Hop hop. Hop hop seke. Hop hop seke. Hop hop seke. Burada Knuckles bir daha şımaracaksan git götüne götü, götüne. Bu hayvanlar şekilsiz. Bakın renkleri yok. Bunlara renk eklemeyi unutmuşlar. Hoş. Burada Metal Sonic bence en sevdiğim Sonic olabilir. Çünkü nedeni. Çünkü benim en sevdiğim Sonic bildiğiniz gibi benim. Çok sevdiğim Sonic'lerden birisi normalde Hyper Sonic'tir. Bunları böyle yapacaksınız. Ama canım ceza, dejavu yaşamak istiyorum biraz. Bu hafta hiçbir şey olmuyor ya. Hiçbir abone artışı görmedim. Ama bir tane gördüm o kadar. elli abone olanım zaten kıyam ben. Kes, kesin kesin birisi bana iyi bir dua okumuştur. Çünkü normalde ben asla bir arkadaşıma beddua edeyim ki. Önce sevmedim birisine beddua ederim ben. <laughs> Haydi bismillah, bir saattir geçemiyorum. Tamam geçtim ya. Bir de en sonunda bu da, bu da bizim boss'umuz olacak. Haydi al. Video şu anlık e, siz videoyu başka bir sefer izleyeceksiniz. Birkaç dakikaya falan atarım videoyu. E tamam, kısa yol. Abo sıçtık. Sıçtık Mücahit abi. Mücahit abi sıçtı. Mücahit abi arayın hemen. Ve burada ölümsüz olduğum için size bir kıyak yapacağım. Çivileri burada bir yerlere ezilince Lan. Yok ya, bırak bırak. Ben ben. Hadi oradan yaptın mı? Hadi oradan, anca gözümle görürsem inanırım ona. Mert Büyüşen ilk kez bir rekor kırıyor gençler. Mert abiniz. Bir on üç yaşıma gireyim. Şimdi, sonuçta ben on iki yaşındayım normalde. Ama size bir şey diyeyim. Eski kanalım hakkındaki eski şeyler diye bir video yapsam mı acaba? Güzel olur mu? Ah. Hop hop. Böyle. Şş. Annen kim? Şöyle falan işte. Bir gün de teoriler vereceğim. Ama bildiğiniz gibi F NAF gerçeklerini ara falan verdik yakında. Yakında devam edecek bildiğiniz gibi. Bazılarınızın arasındaki sorular olacak. Anlatacağım hepsini. Nasıl bir şey anlatacağım biliyor musunuz? Şöyle bir özellik var. Eh. Oy. Kaybedeceğim. Düşeceğim diye korktum. Hoy tamam okudum. Bakın. Böyle zıplatıyor. Böyle. Harbi lan. Öyle de bir şey var işte. Hmm. Buralarda hata görüyor. Niye Sonic acaba da? Acaba Sonic üç versiyonu değil de iki versiyonu mu indirseydim? Bunu kırıyoruz. Ha, kırılacak bir tip yokmuş zaten. Oğlum kırılmaz olmadığını söylesene. Bir saattir kırmaya çalışıyoruz. Tipe bak tipe. Evet tamam.
Bana ne lan? Kadın madın tanımam. Belasını veririm. Dur bakayım, niye buradan geçilmiyor? He, sert hızla gitmek lazım. Lan hayvan ol hayvan. Ol şuraya. İt ya. İt gibi makine. Hop. Hop hop. Galiba burada. Asıl ben hayvanmışım. Metal Sonic. Ölmeyeceksin. Senin ben geçmişini. Da onu kıracağım. beş dakikada yapmışız. Oo gençler, o zaman bay bay. Hadi güle güle. Ay.